Sunvital Enerji Şirketi'nde kurucu Murat Kılıç ile birlikteyiz. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyiz. Teşekkürler Murat Bey. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Siz tek başınıza mısınız yoksa bir ortağınız daha var mı?
Bir ortağım daha var, Oğuz Toraman.
Evet.
Onunla beraber işte bu şirketi yaklaşık dokuz yıldır bugünlere getirdik. Dünyanın yok oluşu vesaire, geleceğimizle ilgili bu öngörüye sahip olduğumuz için dokuz yıl önce işte yenilenebilir enerji sektöründe neler yapabiliriz diye bir araştırma yaptığımızda bize en mantıklı taraf güneş enerjisi geldi. Tabii bunun yanında rüzgar enerjisi, jeotermal, hidroelektrik gibi, biyokütle gibi, biyogaz, bunun gibi alternatif e, enerji kaynakları da var.
Biyokütle enerjileri, enerji kaynakları da var.
Tabii bizim için ulaşılabilir, uygulanabilir tarafı en kolay, en basit hangisi diye tercih ettiğimizde güneş enerjisi daha mantıklı geldi.
Güneş.
İşte rüzgar enerjisi de mantıklı fakat her yere kuramıyorduk. İşte hatta ilk yıllarda biz rüzgar ve güneşle başlayıp sonra güneşe döndük. Çünkü rüzgar enerjisi işte izin süreçleri daha zor, lisans alması daha zor. Her yerde üretimi zor, maliyeti yüksek.
Türbinlerin üretimi zor.
Sonuçta GES'ler arasında yatırımlar, geri dönüşleri yaklaşık birbirine yakın olsa da rüzgar enerjisini her yerde kuramıyorduk.
Doğru.
Şimdi bunu evimizin çatısına, fabrikamızın çatısına bile kurabiliyoruz. Daha ulaşılabilir olduğu için biz uzmanlık alanımız olarak güneşi tercih ettik ve dokuz yıldır bu güneş enerjisi tarafında faaliyet gösteriyoruz.
Harika.
iki bin yirmi iki yılı itibariyle sanayi çok fazla talep gösteriyor. Burada ilk birkaç neden var. Bunlardan bir tanesi e, ihracat yapılan tarafta gümrükte bir karbon vergisi çıkacak.
Hmm.
Bununla ilgili bir e, ilave maliyet çıkartacağı için yenilenebilir enerjiye bu tarafta bir talep var. İkincisi elektrik maliyetinin aşırı yükselmesi ve yükselmeye devam etmesi bir neden. Üçüncü nedeni şu anda yenilenebilir enerji, güneş, rüzgar yapan yatırımcılarda e, Türkiye'de dördüncü bölge kapsam teşvikleri var.
Güzel.
E, burada en büyük fayda sağlanan nokta da kurumlar vergisinden indirim. Yatırım maliyetinin işte yüzde otuz, yüzde kırka varan yatırım maliyeti teşvik var aynen.
Teşvik gibi.
Yani yatırım bu işe özel yatırım teşvik belgesi çıkartılıyor. Bunun özelinde işte K D V muafiyeti, kurumlar vergisi indirimi, matrahtan değil ödenecek rakamdan indirim. Bunun, buna benzer e, teşvikler var. Bundan dolayı da aşırı bir talep var.
Asıl talep nedenleri bence bunlar. Özellikle belediyeler ayaklarında birçok işte pazar yeriydi, su deposuydu, arazileriydi, işte rüzgar ve güneşe ciddi bir e, kaynak ve destek.
Hmm. Destek var.
Yani yurt dışından da kaynak bulunuyor. Bunlar e, aslında iki bin on üçte kurulduğumuz dönemde de belediyecilikler, belediyelerde bu tür talepler oluyordu. İşte ajans, bu yatırım ajansları var.
Hı hı hı.
İşte burada BEPKA var.
Webkar.
Evet, İSKA var İzmir'de gibi ajanslar üzerinden de belediyeler yapıyordu ama o zaman tabii biraz da e, bu kadar fosilden yenilenebilire geçmekten ya da orada bireylerin tercihleri, evet bireylerin tercihi, şu an bireylerin değil herkesin çabası olduğu için daha hızlandı.
Çabaları vardı. Evet.
Şu an işte e, belediyeler ayağında çok fazla bu işlerle ihaleler açılıyor, ihaleler yapılıyor gibi gibi bilinirlik, farkındalık arttı yani bu tarafta. Fabrika ya da kırsaldaki çatılar dışında domestik pazar dediğimiz işte müstakil ev, siteler kısmından baktığınızda sitelerde, kurulmuş sitelerde bu işi yapmak gerçekten zor.
Hı.
Çünkü her e, ev sahibinden bir muvaffakatname almanız gerekiyor. Yani yüz kişiden muvaffakatname almak bir kişi de alamadığın zaman o proje iptal ediyor.
Aa, evet. Uzun sürüyor.
O yüzden inşaat tarafında başlatılması bu işin daha mantıklı.
Daha mantıklı.
Zaten bununla ilgili e, yeni kanunlar da çıktı, çıkartıyorlar. İşte hani biraz e, siteleri çok kapsamıyor olabilir ama işte beş bin metrekareye kadar ruhsat verilmemesi gibi gibi bazı uygulamalar da çıkacak. Çıktı, yayınlanıyor. E, müstakil evlerde tabii kişi kendi onayıyla yaptırdığı için orada uygulama öncesi ya da sonrası çok bir şeyimiz yok açıkçası.
Anladım.
Bizi bağlayan taraf yok. Fakat tabii e, tercih edilebilir tarafından baktığınızda ben olsam müstakil bir ev alırken güneş enerjisi işte yenilenebilir, enerjisini kendi sağlayan bir ev olması benim için tercih sebebi olur.
Tabii başlangıçta yaptırmak daha mantıklı, daha kolay olur.
Doğru. Daha kolay olur. Doğru. Panel güneş ışığını doğru akıma çeviriyor. Doğru akımla bu kablolarla e, inverter dediğimiz, evirici dediğimiz cihaza geliyor.
Anladım.
Cihaz alternatif doğru akımı alternatif akıma, yani bizim şebekemize uygun hale getirip şebekeye vermemize neden oluyor. Buraya bir e, pano sistem kurulup şebekeyle senkronize ediyoruz ve sistem böyle çalışmış hale geliyor.
Yani her
Müstakil ya da sitelerde, evlerde yaptığımız panel adedi atıyorum işte elli tane, yüz tane ise fabrikalarda dört bin tane, altı bin tane gibi değişiyor. Şu an e, yaklaşık e, çatıda bir megawattlık bir santral endüstriyel tarafından bakarsak yaklaşık altı bin altı bin beş yüz metrekare gibi bir yer kaplıyor.
bir megawatt için.
bir megawatt için. E, Geçmişe dönelim. iki bin on üçte bu yedi bin, altı bin, altı bin beş yüz metrekare, sekiz bin, dokuz bin metrekare aşağı yukarı yer kaplıyordu.
Hmm.
Paneller büyüyor, verimliliği artıyor.
Heh.
Yani biraz ters orantı var.
Ters orantılı olmuş.
O dönemdeki panel verimlilikleri yüzde on altı on beş civarındaydı. Şu an yüzde yirmi bir civarında.
Güzel.
Ama bu tabii biraz önce, e, bahsettiğimiz panel ölçüleri de değişiyor. Panel ölçüleri değişti, her yerde uygulanabiliyor anlamına gelmiyor. Atıyorum üç metrekare bir panel bizim tarafımızdan değerlendirildiğinde daha çok araziye uygun.
Hı.
İşte iki buçuk metrekarelik bir panel daha çok çatılara uygun. Çünkü bunlarda yaşanılan problemleri gözle gözükmeyen kılcal çatlaklıklar olur vesaireler. Ve sürekli rüzgar, güneş, işte, e, kar yükü vesaire, bunların hepsi o panellerin o hacimde sabit durması, e, uzun vadede sıkıntı yaratabiliyor.
Tabii. Evet.
Bu yüzden bunlara dikkatli şey yapmaları gerekiyor.
Taşımak gerekiyor değil mi? Taşımak, kullanmak.
Dikkatli taşımak gerekiyor. Uygulayıcı firmalara dikkatli seçilmesi gerekiyor aslında baktığınızda.
Anladım.
Yani her şeyi herkes her ürünü kullanmamalı. Yaklaşık dokuzuncu yılımızdayız. dokuz yıldır en ö-, çok önem verdiğimiz konu bizim yaptığımız işe bir daha arkamızı dönmememiz.
Güzel.
Bunu nasıl sağlayabiliriz diye değerlendirdiğimizde kullandığımız ürünler, işçiliğimiz, bunun gibi şeyleri önümüze koyduk. Ne kullanmalıyız? İşte a-, genelde Alman teknolojisi, Alman ürünleri tercih ediyoruz. Çünkü uzun vadeli yatırımlar, yaklaşık yirmi beş yıl, otuz yıl boyunca orada yaptığınızda bu sistemlerin çalışması lazım.
Tabii. yirmi beş.
Ee, şimdi her yaptığımız yaklaşık yüzü geçkin santral yaptık. Bu yüzü geçkin santralde on kilowatt da var, beş megawatt da var. Şimdi bunların geriye dönüp bizi meşgul etmesi bizim önümüzü tıkaması demek. Onun farkında olduğumuz için kaliteden ödün vermeden piyasada, e, rakamsal olarak kullandığımız ürün kaynaklı rakamımız biraz yüksek olsa da tercih edilme nedenimiz aslında bu. Çünkü yaptığımız işin arkasındayız. yirmi dört saat hizmet verebiliyoruz.
Evet.
Bu konuda onarım ve bakım hizmetlerini de veriyoruz.
Yani onarım ve bakım hizmetlerini de veriyorsunuz.
Bunu da sürdürülebilir olmasının nasıl yapılacağının farkında olduğumuz için bu taraftan daha çok, e, tercih sebebi oluyoruz aslında baktığımızda.
Güzel. Anladım.
Araziler iki bin on yedi yılında dolarlı satış araziler vardı. Yani santrali bir ampul gösterip bir abonelikle bir megawatt santral kurabiliyordunuz.
Evet.
Bu bir megawatt santrallerin, e, trafo kapasiteleri kapatıldığında arazilerde izin verilmediği için iki buçuk senedir yaklaşık bunlar yapılamadı.
Daha sonra bu enerji ihtiyacı, enerji açığı gündeme geldiğinde enerji ihtiyacını karşılayabilecek çatısı olmayanlara arazi izinleri çıkmaya başladı işte iki bin on dokuzdan itibaren. Bunun işte bazı şartları var. Arazinin nitelikleri önemli, ulaşılabilirliği önemli gibi gibi bazı şartları var.
Dağıtıcının sınırları içinde mi olması gerekiyor?
Evet, bağlı bulunduğu dağıtım şirketi tarafında işte Bursa'yı düşünürsek U E D A Ş işte Yalova, Çanakkale, Bursa, Balıkesir bölgesinde güneş arazisine uygun nitelikte bir arazi alınıp buraya santrali kurup işte şehir içinde tüketip daha çok bu otelciler, hastane, market zincirleri gibi firmalara daha çok hitap ediyor.
U E D A Ş. Evet.
Bu tür yapılarda e, çatısı olmadığı için burada üretiyorlar, burada tüketiyorlar, aylık ay sonu mahsuplaşıyorlar ve devam ediyorlar.
Tüketiyorlar. Fazlasını satabiliyor mu?
Eğer fazla olursa da devletin on yıl alım garantisi var. on yıl boyunca devlet buna alım garantisini veriyor. Dolayısıyla satış yapabiliyor. Fakat bu nasıl aslında baktığınızda atıyorum enerji ihtiyacının tamamını güneşten karşılıyor dediğimizde biz yıllık bakarız. Yıllık baktığımızda Ocak-Şubat ayında elektrik faturası öder ama yazında elektrik faturası ödemez, fazla üretimden dolayı cebine geri alır gibi.
Geri alır.
Ortalamadan baktığımızda bu yani bazen alır bazen satar gibi oluyor.
Anladım. Yani on iki ayın ortalaması alınıyor demek ki. Değil mi? Bir yılın.
Yani biz hesaplarken öyle hesaplıyoruz, öyle anlatıyoruz. Yani aylık işte ne kadar üretim, ne kadar tüketim değerlerini gösteriyoruz. Bu ay bu kadar ödersin, bu kadar alırsın. Bu ay bu kadar size ödeme gelir gibi bunları fizibilite raporlarımızda gösteriyoruz.
Efendim siz üretici değilsiniz.
Değiliz, doğru.
E, üretici olmanın ne zorluğu var? Yani biz neden üretici olamıyoruz? Ya da Türkiye'de kaç üretici var?
Ee, şimdi işin tabii bir sürü komponent var. Bu komponentlerden e, her ürünü biz üretebiliriz diye bir şey oluşamaz.
Tabii.
Bu tarafta bizim değerlendirdiğimiz üreticilik tarafında panel kısmı ağır basıyor. Çünkü yüzde elli yüzde altmış maliyetin kısmı panelde.
Evet.
Şimdi panel yatırım maliyeti aslında çok fazla değil. Büyük yatırımlar değil. Yani milyon dolarlar fakat ulaşılabilir bir milyon dolar tarafı.
Evet.
Fakat e, bizim değerlendirdiğimiz taraf burada bu panelin gerçekten kaliteli ürünlerle yapılıyor olması lazım. Kaliteli işçiliklerle, kaliteli cihazlarla, makinelerle yapılıyor olması lazım. Ve bunun e, on yıl, on iki yıl garanti verip işte yirmi beş yıl performans garantisi veriyor olabilmek için ciddi bir finans gücü gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu e, Türkiye'de belli ki yani beş yüz firmaya geçmez o finans gücü. Çünkü yaptığın kapasitenin Arkasında durabileceğin bir finans gücüne ihtiyaç var.
Finans gücüne ihtiyaç var.
Yarın yaptığın ürün kaliteliyse bugün için pahalı olduğu için satılamayabilir.
Doğru.
Satılırsa o zaman da üretim farkında olmadan yanlış yaptığım bir şeyden dolayı üretim garantisini ödemeye kalktığında ciddi bir zarar edersin.
Zarar edersiniz.
Şimdi buradaki e, fabrikayı dediğim gibi kurmakta problem yok. O fabrikanın ham maddesini alıp yani yaklaşık en az altı yedi katı belki on katı yatırım maliyetini bu tarafa çekmeniz lazım. Çünkü siz burada mal istediğinizde hemen o malı üretip veriyor olmanız lazım. Fabrikanın sürekli işle, işliyor olması gerekiyor.
Ham madde elinizde olması lazım. Evet.
Aynen. Bu da ciddi bir e, yatırım maliyeti.
Stok, stok şeyi gerektiriyor, gücü gerektiriyor.
Aynen. Stokta da şu var. E, bu hücre dediğimiz şeyler belli bir süre stokta kalırsa bayatlar.
Hmm.
Bayatladığı için de o verim zaten daha depoda verim düşmeye başlar. Çünkü panellerin e, uygulandıktan sonra yıllar içerisinde binde beş, binde yedi civarında bir kayıpları olur.
Kayıplı.
E, o atıyorum altı ay bir sene senin deponda durursa o hücreler zaten yavaş yavaş verim kaybına başlar. Bunun gibi detaylar var. Yarın işte fabrikayı kurduk, hadi paneli sahaya kurduk. Ondan sonra beş sene sonra baktık bizim verdiğimiz değerleri tutmadı. Bu sefer yatırımcı doğal olarak işte sen bunu vermiştin, bu oldu.
Tabii.
Bize verdiğin garantiyi karşıla kısmı. Farkındalık bilinci arttı. Yani geleceğe yatırım gibi bir mevzuya dönüştü olay.
Evet, evet.
Daha doğrusu bunun farkına varıldı.
Evet.
Çünkü işte hava iklim değişikliğinden dolayı yağ, yağmurlar azaldı.
Bravo. Hava kirliliği
<clears throat> Hidroelektriklerden bunu görebiliyoruz. Yani H E S santralleri üretimleri her geçen yıl düşüyor maalesef. İşte yağmur az, kar az, hidroelektrik santralleri, güneş enerjisinin üretimleri artıyor. Yani bir iklim değişikliğini en basit oradan görebiliyorsunuz zaten.
görebiliyoruz. Doğru söylüyorsunuz.
Bu yüzden e, bir de ülke olarak biz elektrik tarafında dışa bağımlılığımız yüksek olduğundan dolayı bunu da azaltmak için işte hükümetin bazı aldığı kararlar neticesinde sanayiyle birlikte bir yol haritası belirlendi ve bunun üzerinde de şu anda yatırımlar devam ediyor.
Çok doğru. Evet.
E güneş, aynen öyle, rüzgar, güneş şu anda ciddi bir ulaşılabilir kaynak.
Sonsuz bir kaynak çünkü güneş.
Sunvital e, güneş enerji santral kurulumunda anahtar teslim hizmet veriyor. Bürokrasi süreci yaklaşık üç dört ay sürer. Bunun işte onayları vesaireleri, başvuruları. Daha sonra malzeme tedariği, işte kurulumlar kapasiteye göre on gün, üç ay kapasitenin büyüklüğüne göre kurulumlar yapılır. Daha sonra bu kurulum yapıldıktan sonra da kabul süreci başlar.
Süreci.
Yaklaşık işte bir ay kadar. Yaklaşık beş altı ayda malzeme tedariğini yapabilirsek santrali anahtar teslim E, müşteriye teslim edebiliyoruz.
Harika.
Onun dışında daha sonrasında da e, işte o yaptığımız santrallerin her gün veri kontrolleri yapılır.
Nasıl yapıyorsunuz onu?
İşte e, uzaktan, evet, uzaktan izleme sistemi var.
Online mı?
Hem bunu yatırımcı izleyebiliyor hem de biz izleyebiliyoruz.
Çok güzel.
Kurduğumuz bütün santralleri. İşte ne kadar ürettiler, işte verdiğimiz değerleri tutuyor mu, tutmuyorsa ne yapılabilir, nasıl bir iyileştirme yapabiliriz.
Bir sıkıntı mı var?
Yani birçok şu anda e, müşterimizin farkında olmadan e, santrallerini iyileştirme işleri yapıyoruz aslında baktığınızda.
Bunu uzaktan yapabiliyor musunuz?
Uzaktan yapabildiklerimizi, müdahale edebildiklerimizi uzaktan, edemediklerimizi yerinde yapıyoruz, evet.
Bizzat. Evet.
İşte bunlarla ilgili işte yaptığımız santraller iki yıl bizim sorumluluğumuzda olur. Bu iki yıl içerisinde dönemsel olarak ziyaretler ederiz. İşte bir bağlantılarda bir problem var mı yok mu? Çünkü şunun da bilincindeyiz. İşte başında dediğimiz gibi doğru malzeme, doğru işçilik, problemsiz hayat.
Çok güzel.
Fabrikaların sonuçta aşağıda bir can var ve işletme var. Bu tarafı bizim korumamız lazım. Çatılar özellikle bu konuda riskli. İş güvenlikleri vesaire bu tür.
Tabii her şey giriyor işin içine.
Tabii yani sonuçta işin içinde can var. Ee, sanayicinin de bir yatırımı var. Ee, hani baktığınızda dünyada on binde birdir güneş enerjisinin yangın riski. Ama e, orada ufak konnektörde bile işçilik hatasından dolayı bir ark oluşur, yangın çıkarsa büyük problem.
Ama o evet.
Riski büyük aslında fakat e, bizim en büyük biraz önce konuştuğumuz mevzuda işte dokuz yıldır, üç yıldır, dört yıldır bizim çatıda iş yaptığımız yükseklik eğitimi, işte iş güvenliği eğitimleri vesaire bunların hepsini e, aynı ekiplerle çatıda yaptığımız için çok tecrübeliler. İşçilikleri uzun yıllardır yaptıklarından dolayı da başarımız da bundan geliyor aslında baktığınızda. Bizim birim maliyet kilowatt pikten, yani bir kilowatt ne kadar? Tabii bu evde işte domestik pazarda on kilowatt yirmi kilowatt da biraz yüksek olur.
Farklı.
İşte megawatt düzeylerinde biraz daha düşük olur. Biz kilowatt pikten gideriz. bir kilowatt pik şu anda atıyorum yedi yüz dolardır sanayide.
Hı hı.
İşte evlerde bin beş yüz dolardır. Neredeyse iki katı. Çünkü şöyle bir şey var. Ee, biz on kilowatt yirmi kilowatt bir ev yaparken bir megawatt beş megawatt sanayi çatısı yaparken harcadığımız mesai aynı.
Hı.
Maalesef. Burada da aynı başvuru sürecimiz var. Burada da aynı başvuru sürecimiz var.
Ama yarı yarıya fiyat.
Fiyatlar yarıya. Çünkü burada o kadarlık bir yatırım yaparken O yaptığımız iş burada azalıyor, burada yüksek kalıyor doğal olarak.
Evet.
Doğal olarak. Bu yüzden e, sanayi şu anda hani yatırım maliyetinden ziyade bakılan taraf genelde geri dönüş.
Hı hı.
Şu anda dört buçuk beş buçuk yıl aralığında bir geri dönüş var çatıda. Arazide bu beş buçuk altı buçuk yılları buluyor. Orada çünkü biraz daha kullanılan malzeme farklı konstrüksiyon tarafında ve elektrik hattına mesafe fark ettiriyor. Yani şu anda biz iki bin on yedide yedi yılda geri döner dediğimiz santrallerin birçoğu daha düşük yıllarda geri döndü.
Ha, daha çabuk geri döndü.
Tabii elektriğe gelen zamlar çok yüksek olunca geri dönüş bize azalıyor.
Anladım. Anladım.
Biz bu sene atıyorum yedi yıl desek, yani şunu karşılaştık, onu söyleyebilirim. Biz dört yıl dedik, iki buçuk yılda döndü diyen oldu.
Tabii.
Hibe alanlar bir, bir buçukta döndü. Onlar çok daha keyifli şu andalar.
Süper. Evet.
Dünyada bir sorun var bu konuyla ilgili, tedarikle ilgili. Bizim sektörde de şu an e, terminler beş ay, altı ay seviyelerine ulaştı. Burada zaten bulunamayan ürünler belli. Onlar kaliteli ürünler.
Hı hı.
Ulaşılabilen ürünler de aşağı yukarı kötülemiyoruz. Fakat onlar da belli.
Onlar da belli.
Şu anda e, yatırım kararları bizim işlerde genelde e, bürokrasi süreciyle izin süreçleriyle beraber dört ay. Genel bunları e, yatırımcıların kendilerine biliyor olması ve buna göre planlama yapması lazım.
Tabii.
Çünkü şimdi atıyorum biz iki bin yirmi üç yılına bu yatırım kararını aldık diyen bir firma ben bizle ya da başkasıyla Ocak ayında oturduğunda belki e, Ağustos Eylül ayına aslında yapıyor olacak.
Elde malzeme. Tabii.
Bunu aslında farkına varmak lazım.
Malzeme gelmesi gerekiyor.
Evet, malzeme gelmesi lazım. Bir de o süreç dediğim gibi izin süreci dört ay zaten Ocak'ta anlaşsan Nisan ayında izin alabilirsin.
Tabii, tabii, tabii.
E, kurulumu da ona göre.
Tüketicinin ya da talep eden kişinin bunu bilmesi gerekiyor.
Evet, doğru.
Efendim siz danışmanlık hizmetleri de veriyorsunuz değil mi? Yani insanlar e, Sunvital'i arayıp e, kardeşim ben şimdi yaptırmayacağım ama merak ediyorum konuyu, öğrenmek istiyorum dediği zaman yardımcı oluyor musunuz?
Doğru, biz danışmanlık oluyoruz.
Harika.
E, bundan da gurur duyuyoruz. <laughs> Şöyle çünkü yıllardır e, bize bu konuda biz bilgiyi saklamayan bir firmayız.
Çok güzel bir şey. Hı hı.
E, kimle gelse her zaman herkese kapımız açık. Bu bizimle aynı iş yapacak olan, yapan yapacak olan da dahil olmak üzere. Biz herkese bu konuda açığız. Çünkü bu işin olması gerekiyor ve gelişmesi gerekiyor tarafındayız.
Tabii ki.
Kimse yapmasın sadece biz yapayım gibi bir düşüncemiz bizim olamaz. Bize çok uygun bir bakış açısı değil çünkü. Bu konuda o yüzden danışmanlık, bilgi vesaire bir sürü bedelsiz, ücretsiz yaptığımız bir sürü işler var, keşifler var vesaire var. Yıllardır bize hep bazı konularda işte bundan neden bedel almıyorsunuz, bunu bedelli yapsanız gibi gibi şeyler vardı. Biz manevi olarak çok mutluyuz <laughs> o konuda.
Çok iyi, çok
Ee, İnşallah önümüzdeki yıllarda maddi olarak da şey yapacağız.
İnşallah. İnşallah sektör gelişir sayenizde.